almışlar. Faizle. Onu deniyorlar. Merdivenli de falan. Tam ben da benim mahalleyi buldular ha. Sakin bir yerde burası. Sabah sabah. Bir, biz de bir yer yanıyor sanıyorduk. Sabah. Gel <laughs> Samil. <laughs> Para istiyor. Film <laughs> çektiğim için. Bak pencereye varmış ya merdiven. Hay dostum. Ya orada biri yatıyorsa onu kurtaracak. Yani ya ben İberköy'e Sıfır daha yeni. Arabayı deniyorlar bakalım. Her şey oluyor mu diye. Yangın çıkmadan bir deniyorlar. Merdiven bayağı çıkıyor Na, Thorsten? Oh, Alles klar, ja, wie immer. Ich habe gedacht, Heinze, Abschied oder so. <laughs> Doch, Thorsten. Jetzt hat Einzel no? retten <laughs> Letztes Mal Abschied? Ja, no, ich bin nicht böse. <laughs> Nein? Wirklich schön. Aber da war eine Übung, letztes Mal. Nicht gebrannt. Helle Schokolade, ja.

Biz olsak işte asılırız sağdan soldan bagajdan kasadan çıkar diyor. <laughs> Ölçüyorlar bakıyorlar galiba ne kadar ulaştı diye. Մագրուս ի վեր կան Orada anlatıyor şefleri, patronları nasıl yapacaklarını oraya kadar varınca. Camı gır gır içeri diyor. Gırla bir hadi camına. Siren niye çalıştı bunu? Neyse kurul gürültülü oldu. Bu ne lan müzik gibi lan. Jeneratörü ne hepsi var. Aa, yeni arabada başka oluyor ya. Bu neymiş lan be? benim bahçenin oraya koymuşlar? Aa, bu da şey herhalde. Yukarı çıkıp bundan da yukarıdan deneyecekler. Sepet mi diller, ne diller buna? Buradan yönetecek bak ondan. Sizin simülatörcüler gibi, simülatör oynadığı gibi bundan buradan yukarıdan kendi yönetecek merdiven. Mikrofon ney var Ya. Gavurmalı işte böyle olur bak. Dört dörtlük ya. Dört Her taraf garanti. Her şey dört dörtlük ya. Ya gavur malı böyle oluyor işte. Sepetin içine çıkıyor oradan da adamları bunun için alıp indiriyor pencereden demek ki. İtfaiye meraklıları. İşte bu kadar. Hadi bakalım sabah sabah bir video daha sahip olduk. <laughs>